If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Evet arkadaşlar, bugün yeni oyuncu Kargo Simülatör 2019 Türkiye kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz, gurur ve şeref getirdiniz arkadaşlar. Bugün videomuzun konusu arkadaşlar aslında bilgilendirme değil. Şu an resimde görmüş olduğunuz gibi 2021 versiyonunda gelmesi gerekenler. Bunu arkadaşlar gelmesi gerekenler diye bir başlık atarak size yayınlayacağım. Arkadaşlar dediğim gibi Kargo Simülatör 2021 versiyonunda gelmesi gerekenler. Korona bu arkadaşlar. Ondan sonra paspas, arka yazı paspası gelmesi çok net kararla gelmesi gerek. Teyp gelsin arkadaşlar. Çünkü neden? Arkadaşlar çünkü oyunda gır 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 araba sesi ama şu an yeni oyun çıkacağı için, yeni versiyonu çıkacağı için 2019'u silin, 2019'a güncellemesi gelmeyeceği için araba sesleri değişebilir. Onu bilmiyorum. Ama sıkıcı da gelebilir bir süre sonra. O yüzden teyip eklenmesi çok güzel olur. Dosyalardan şarkı ekleme, Grand Truck Simulator 2'deki gibi gelebilir yani. Jant kapağı gelmesi çok güzel olur. Gelmesi gerek de hatta. Konuşamıyorum, kusura bakmayın. İkinci videom daha. Anlıyorsunuzdur beni. Anlayan kardeşlerim vardır. Şurada sağda en altta da arkadaşlar logom bulunmakta, yeni oyuncu diye. Logomu ekleyemedim nedense bilmiyorum. Evet, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Evet, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yüküm alacağız ve dediğim gibi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öncelikle ne gelmesi gerek onu konuşalım. Şu an öncelikle ben yükümü seçeyim arkadaşlar.
Kısa mesafe olmasını istiyorum. Fazla uzamasın. O kısa mesafe yok. Evet arkadaşlar. Her neyse bunu seçtik. Öncelikle arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, gelmesi gerekenler ilk başta da gösterdim zaten. Arkadaşlar gelmesi gerekenler arka yazı paspası, teyip, jant kapağı gelmesi gerekenlerden biri. Neden? Çünkü tabii ki bu oyuna değil, yeni çıkacak oyununa, yeni versiyonuna arkadaşlar. Şimdi neden diyeceksiniz? Öncelikle şöyle bir online'a girelim.
<coughs>
Şimdi arkadaşlar neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar bunlar gelirse çok güzel olur. Çünkü sol sinyalimizi yaktık. Bunu hiç kaçırmayalım. Trafik kurallarına uyalım arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar gelmesi gerekenler noktasında ben öncelikle arkadaşlar şunu söyleyeyim. Arkadaşlar ilk öncelikle bana göre bence arkadaşlar cam açıp kapama bir tuşla gelsin. Neden? Çünkü arkadaşlar cam açıp kapama öyle güzel bir aktivite olur ki herkes beğenir bence. İki olarak arkadaşlar modifiye seçeneği arttırılsın. Arabanın iç yapay zekası değişsin. Dışı her şeyi değiştirilsin arkadaşlar. Yeni versiyonu zaten gelecek. O yüzden arkadaşlar bundan hiçbir kusurum yok. Bundan hiçbir Yalanım yok. Yani bana göre arkadaşlar gelmesi gerekenler birincilikte, çok geveliyorum biliyorum. Cam açıp kapama gelmesi gerek. İkinci olarak arkadaşlar modifiye seçeneğinin arttırılması gerek. Ek olarak işte dediğim gibi jant kapağının gelmesi, ondan sonra tape eklenmesi, bunların gelmesi gerek arkadaşlar. Gelmesi gerek. 2021 versiyonunda gelmesi gerek yeni çıkacak oyununda. Her neyse arkadaşlar, Simsoft kardeşlerimiz dediklerimizi yaparlar. Bunların bir Discord sunucusu var arkadaşlar. Ben Discord sunucularını açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan arkadaşlar ulaşabilirsiniz Discord sunucularına. Oradan oylama kısmına istediklerinizi yazarak, oylayarak istediklerinizi getirebiliyorlar. Ben hatta bu dediklerimi yazdım. Şu an 12 tane oylama aldı ve bir tane oylamasızlık aldı arkadaşlar. Yani net bir şekilde dediklerine göre oylamada arkadaşlar 30 oylamayı geçerse beğenmesi net bir kararla getiriyorlar. Benim daha 2 gün önce attım. 2 gün içinde arkadaşlar 12 beğeni aldım. Bence getirecekler benim bu dediklerimi. Bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar. Dediğim gibi jant kapağı eklenmeli. Paspas arka yazı paspası eklenmeli arkadaşlar. Ondan sonra dediğim gibi krone dorse eklenmeli. Çok efsane olur. Efso mükemmel olur yani. Dördüncü oldu galiba. Aynen. Dördüncü olarak da arkadaşlar şöyle diyeyim. Dördüncü olarak da şöyle çift dorse gelebilmeli. Gelmesi gerekenlerden biri. Zorlu yollar olsun mesela. Dağa, taşa, bayıra tırmanalım abi, anladınız mı? Her yere tırmanalım. Zorlu yollar demek istediğim tek şerit olsun. Mesela çift, üçlü dorse falan gelsin ve bir yoldan iki kişi, üç kişi yan yana gitsin. Yani böyle yollar getirsinler. Yol seçenekleri sunsunlar. Evet, beşinci olarak da getirmelerini istediklerim arkadaşlar, yol seçenekleri sunmaları.
HH vurduk her yere. Yol seçenekleri getirmeleri arkadaşlar. Beşinci olarak istemem. Yani bir kısım olsun yol seçme diye. Oraya girelim. Yol seçeneklerini seçelim. Mesela tek şerit olarak. Mesela zorlu şartlı yol olarak seçimler gelsin. Bana göre bunlar gelmeli. Ve arkadaşlar dördüncü olarak dinlenme tesisinin yanı sıra petrol istasyonlarında tekerlek patladığında tamir bölümü de gelmeli. Tekerlek yapımı gelmeli. Tamir yeri gelmeli petrolün yanına. Ondan sonra car parking'deki gibi öyle bir şeyler gelmesi lazım. Zaten dinlenme tesisi gelecek. Gelecek arkadaşlar. Dinlenme tesisi gelecek. Dinlenme tesisi gelmezse olmayacak. Zaten ilk güncellemeye atamışlar. İlk güncellemeye ne oluyor lan? İlk güncellemeye arkadaşlar Cloud hesabı eklemeyle şeyi eklemeye almışlar arkadaşlar. Yani dediğim gibi bunları almışlar. Daha 364 kilometremiz var. Hay aksi. Arkadaşlar şöyle bir 60 kilometre daha gittikten sonra ben videoyu sonlandıracağım. Canlı yayınlar yapabilirsem inşallah yapacağız. Gelmesinler zaten. Yapacağız arkadaşlar. Her şey yapacağız. Ama yapabilirsem, bu arada arkadaşlar kapak fotoğrafları ekleyemiyorum. Şimdi bakacaksınız videoya. Kapak fotoğrafı değişik abi. Ondan sonra çekici durmuyor video. Kusura bakmayın. Elimden gelecek bir şey değil. YouTube Studio'dan arkadaşlar kapak fotoğrafı eklemeye çalıştım. Ekleyemedim arkadaşlar. Çünkü sola döneceğim. Çıkmıyor. Lan. Oy abi. Oo. Evet arkadaşlar şu an zirvelerdeyiz. Ben her daim zirvelerdeydim. Zaten yine zirvedeyiz. Komikliğin ağzına sıçayım ben. Neyse, tövbe estağfurullah. Buradan nasıl çıkacağız? Her neyse. Şuralarda gezelim azıcık. Allah Allah. Gidebiliyor mu acaba?
Evet, bug'ını buldum. Oyunun bug'ını buldum arkadaşlar. Bug gibisi yok ki ya. Evet, her neyse. 300 kilometre gidebildik. Yok, 200 kilometre gidebildik. Her neyse. Arkadaşlar dediğim gibi şöyle küçücük bir yine özetleme yapayım. Arkadaşlar öncelikle birinci olarak gelmesi gerekenlerden biri cam açıp kapama gelsin. Bir tuş eklensin özellikle. İkinci olarak jant kapağı eklensin. Modifiye seçenekleri arttırılsın. Modifiye seçenekleri arttırılsın. Jant kapağı işte eklensin. Dediğim gibi teyp eklenmesi gerek. Bir süreden sonra sıkıcı gelir çünkü. Ondan sonra petrol istasyonu yerine tamir yeri gelsin. Arabalar bozulsun. Tamir yaptıralım. ETS 2 gibi olmasını bekliyoruz. Her neyse, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a